Yüzümde yok yaşam inan, kaldım tek bir başıma. Gülemem teknik açıdan ama bak çektik acılar. O kadar gençti yaşımda, dedin aklını kaçırma. Benim aklım başımda, ve de yok sırdaşımda. Bu yolun sonunda başarmak var ama birazcık daha dayan. Değil umurumda falan, yok ki hiç anlayan. Neyin umudundalar, sahte tüm hayatlar. Kahpelik safsata, yeter anla bir çoktan boğuldum. Yorgunum Allah'ım yoruldum. Beni buradan alsan ne olurdu? En azından hızlan doldur dur. Bana fark etmez hiç doğrusu, nasıl alacaksan al soluksuzzz. Yalan oldu hayallerin olgusu, yapamazsa da başka bir yol bulsun. Bırakıp git yeniden, sana hep bendim yenilen. Kafa kendinden deliren, geri geldi de ben geriden geldim gel sen de beni ver. Beni zaten sendelediler, bana bakıp da sen dediler. Yine sokakta serseri de ben. Serseri de ben.
Savaşmak, ayakta kalıp dayanmak zor. Yarışmak, alışmak, durmak, kazanmak zor. Oynarlar kanarsın moruk, yaparlar rol. Ya yetiş ya sen benim arkamdan koş. Koy kendini geç yerime, koştum yolu bile bile. İstedim isterim yine, Tanrı'ya dilerim dilek. Hep kan tadı var dilimde, yerin altı en dibinde. Doğdum büyüdüm içinde, hırsım bu yüzden irice. Kalemim elimde silah, hisleri gizledim inan. İçim geceden siyah, yazdım her birine inat. Günahlar kar yanıma, bana hükümsüz tüm yargılar. Yürü yolu tekten yarıla, planım yok hiç yarına. Sahilde manzarama, yaptım bir üçlü bile. Yaparım hep bir jübile, kalemimden güçlü bile. Dost dediklerim hep simsar, denetim kağıdına kenevir sar. Mek kendine bunu deneyim say, bıktım her yol denedim bak.